Babamla konuşmadan evvel seninle bir konuşmak istedim Ertuğrul.
Merak ettiğin beyliğe aday olup olmayacağımsa beni bilirsin ağabey.
Vallahi bilir miyim pek emin değilim. Toy senin, av benim olsun diyen o genç adamı çoktan kaybettin. Halep'e elçi olarak gidip Halime Sultan'la yolun kesiştiğinden beri çok değiştin Ertuğrul.
Ben aynı adamım ağabey. Eğilip bükülmeden ayakta durmaya çalışıyorum sadece. İkimizin de hedefi her zaman aynı oldu. İkimiz de obanın daha güçlü ve daha huzurlu olmasını istedik.
İkimizin de hedefi aynıydı. Aynıydı. Lakin sen dağları tepeleri aşmak istedin.
Sen de düz ovada gitmek.
Senin bu kararların çok canımızı yaktı Ertuğrul. Çok can kaybettik. Artık bunu babam da görür.
Yol odur ki doğruya varır ağabey. Dağı, tepesi, karı, çığı olmaz. Göz odur ki hakkı görür. Er dediğinse alçakta durur. Yüceden bakan gözse göz değildir. Merak ettiğim buysa dağda tepede dolanırken kendimi kaybetmedim ağabey. Ben hala o bildiğin Ertuğrul'um. Toyda ne babamın ne de ağamın karşısına çıkıp diklenmem. Utanıp sıkılmadan dillenmem. Bunu da böyle bilesin ağabey.
Senin dilin boyunu aştı Ertuğrul.
En azından başkasının ağzıyla söylemez ağabey.
Sen ne demek istersin?
Kayının beyinde haslet ararsam önce kendi ağzıyla konuşmasını ararım. Karısının desteğini değil hırsını, emmisinin yardımını değil yalanını otağa sokan beyden hayır gelmez Gündoğdu. Hala zor da olsa doğru yolu bulmak, alçakta durup hakka gözünü dönmek için vakit vardır ağabey.
Alp'in vazifesi sadece obayı korumak değil, Allah için gaza da etmektir. Ama bunun için obanın içeride güçlü olması gerekir. Alp gazaya gittiğinde aklı obada kalırsa keferinin kılıcı daha keskin olur.
Bu nasıl olacak Kurdoğlu?
Alpler her ayranım var diyene elinde tuzla koşmayacak Karlıcan'da. Yok Şehzade'ydi, yok Sultan Alaaddin'di, yok Eyyubilerdi. Etimiz ne, budumuz ne? Bunu önce bey düşünecek. Geçen yazdan bu yana kaç şehit verdik? Kaç dul, kaç öksüz bıraktık ardımızda. Önce obanın çıkarlarını gözetip kollayacak bir beye ihtiyaç vardır. Bu bey de Gündoğdu'dur.
Kurdoğlu haklı.
Ne anlatıp durur bu ihtiyar?
Küçükken kılıcı keskin diye bu Kurdoğlu'na hayrandım. Lakin dili kılıcından keskinmiş.
Zehirler bitti. Şimdi alpları zehirler belli.
Ula ne zaman peyda oldu bu obamıza?
Gündoğdu beyimizin kervanı basıldığında on beş şehit verdik.
Bu yetmedi. Ertuğrul Bey'imiz Halime Sultan'la giderken beş alpimiz öldü.
Daha nicesi. Niye?
Babasıyla oğlunun hatasıydı. Bunların hiçbiri olmayabilirdi.
Doğru, doğru. Hep onların hatası. Gündoğdu Bey olsaydı bunların hiçbiri olmazdı.
Doğru. Doğru.
Doğru. Evet, doğru. Doğru.
Şimdi kardeş, sizin tek hatanız ananızın karnından çiyan çıkmayınızdır ya!
Sen git, ben geliyorum.
Ne yapacağım lan?
Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Kardeş kardeşe kılıç çeker mi?
Durduk yerde Bamsı gelip bize saldırdı beyim.
La düdük gibi beyimiz hakkında ötüp duran sen değil misin?
Tamam yeter. Yeter.
Hayırlı günler yeğenim.
Senin olduğun hiçbir yerden hayır çıkmaz Kurdoğlu.
O uğursuz dilini yuvasına sok ve haddini bil Ertuğrul.
Ağabeyimi kendi tarafına çektin. Babamı da istediğin yere aldın. Şimdi de gideceğin yere gitmek için acele etmektesin. Tökezleyip düşeceksin Kurdoğlu. Ben de ayağına takılan taş, kınındaki pas, dilindeki yara olacağım. Eğer alplerim üzerinden bana sarmaya kalkarsan, emmim demem, otağın direğini başına yıkarım.